Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 10.sunu oynadığımız FFC Ligi hakkında konuşacağız arkadaşlar. FFC Ligi'ni tamamlamış olduk bugün itibariyle. Ligi 3. olarak bitirdik. Birinci sırada Inter, ikinci sırada Juventus oldu. Biz de 3. sırada tamamladık FFC Ligi'ni arkadaşlar. Buradan Inter ve Juventus arkadaşımızı tebrik ediyoruz. 11.sine yakın bir zamanda tekrar başlayacağız YouTube kanalımızın üzerinden davetlerle. Ligimiz bu şekilde arkadaşlar. Burada genelde eşit kadrolarla oynamak istedik ama bazı arkadaşlar kadroları da daha fazla altın, coin harcayarak güçlendirdi. Gol krallarımız bu şekilde arkadaşlar. Biz asiste bayağı iyiymişiz. Robben de en çok katkı yapan oyuncumuzdu arkadaşlar. Bu şekilde devam ettik. Şimdi ligimizde arkadaşlar 16 menajer vardı. 16 menajerle birlikte. Hani bütün takımları menajerler oynuyordu. Buradan ben şimdi taktiklerimi 4-3-3A oynadım bu sezon boyunca. 4-3-A taktiğiyle oynadık arkadaşlar. Taktiğimizde herhangi bir değişiklik yapmadık. 4-3-A'da kaldık genel olarak. Şimdi taktiklere bakacak olursak arkadaşlar 4-3-A'da kanatları kullanıyoruz zaten. Kanatları kullan stilini tercih ettik. Orta sahalar pozisyonunu koruyordu. Herkes yerinde kalıyordu. Bu rakibe göre defansa yardım et ve ileriye doğru değişiklikler yaptık arkadaşlar. Baskımızı 59, stilimizi 65, tempomuzu da 77 olarak ayarlamıştık arkadaşlar. Sezon boyunca genelde fazla bir değişiklik yapmadan ara ara küçük değişikliklerle sezonu bu şekilde devam ettik arkadaşlar. Maç takvimimize bakacak olursak da kaybettiğimiz fazla bir maç yok. Bu şekilde 4 maçımızı kaybettik arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bugünlük anlatacaklarımız bu kadar. Hoşçakalın. Görüşmek dileğiyle 11. FFC sezonunda.